Hayırlı işler abi.
Hadi sağ ol efendim.
Geçmiş bayramın kutlu olsun. Hayırlı cumalar.
Bayramlar Allah tekrar nasip etsin.
Amin amin cümlemizle beraber.
Alemimize Çek bakayım.
Hayırlı cumalar dayı.
Bozbireyim bari.
Söyle ne demek isteyin? Geçmiş bayramın kutlu olsun öncelikle.
Oo, sizinki de kutlu olsun.
Sağ olasın ama.
Hayır, Allah tekrar neredesin?
Pazarda kimse yok ya.
Ya bundan sonra.
Ha, biraz sonra gelecekler o zaman.
Herkes yatırdı ya.
Tamam. <laughs> Herkes biz değil o zaman. <laughs> Görüşürüz. Yani cidden kimse yok.
Tamam ben Bozkır var ya, Bozkır iflas etmiş.
Çalıp götürelim Bozkır'ı, kimse yok. Herkes bayram yatışında. Hayırlı işler. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Arkadaş köylümü de burada çaycı getirsin.
Çaycımız yok bu ya bu adama.
O da mı yok?
Kaza etmiş adam. Yapma.
Hayırlı işler abiler.
Sağ ol Yakup, hayırlı Hayırlı cumalar.
Kolay gelsin. Kurulum telaşları.
Kurulum telaşı, evet.
Allah kolaylık versin. Geçmiş bayramımız da kutlu olsun. Görüşürüz.
Sana 70 lira olur bak. 70 lira paranın 70 lira olur onlardan. Ver elini bak.
Hayırlı işler emmi.
Ha, onda bari şey gitmem yani. 80 liraya satacağım. Sağ ol Yakup, hoş geldin.
Hoş bulduk emmi. Pembe pembe maşallah.
Pembeler çok güzel.
Gönlüm sende.
Ondan muz da muz da.
Ustalar sur duvarını örmüş. Gördüğünüz gibi kahvaltı modundalar. Afiyet olsun. Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Hayırlı işler. <laughs> Hayırlı cumalar. <laughs>